Korkmayın. Biz bir şekilde öleceğiz. Hastalıktan öleceğiz, trafik kazasından öleceğiz. Ecelin korkuya faydası yok değil mi? Korkunun ecele faydası yok. Amacınız, bugün Mehmet Ali Bulut Hoca da aynı söyledi. İmanlı olarak ölmek lazım. Biz Müslümansak itikad üzere ölmeye gayret gösterelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu hadislerinde bize söylediler. <clears throat> Kur'an-ı Kerim Azimüşşan kıyametten bahsediyor. Bütün her şeyden bahsediyor. Biz burada ne yapacağız? Bizim burada bireysel olarak, bir birey olarak yapacağımız tek şey kendimizi bilinçlendireceğiz ve itikatlı bir şekilde ölmeye çalışacağız. Yani nasıl itikatlı? Allah ve peygamber inancını kaybetmeyeceğiz. Sen dedin ne dedin abi? Hazreti İsa'yı indirecekler. Şimdi düşünsene, eğer bir insan o e, simülasyona veya o şeye inandı ve gitti, bir adam çıktı. Evet, Hazreti İsa bu. İman gitti abi. Selamun aleyküm.
Ve bugün olan da bu zaten.
Deccal zaten nasıl yapacak abi? Deccal böyle yapacak zaten. Bunların hepsi Deccalizmin, küreselcilerin bir oyunu. Ben şöyle düşünüyorum Fatih abi bunu. Günümüze kadar gelmiş bütün tarikatları düşün, tamam mı? İlluminatiler, satanistler, şunlar bunlar, agnostikler neyse. Bunların hepsi abi bir ana çıkış kaynağı var. Deccalizmin. Bunlar hepsi birer kol. Aynı bir ırmağın derelere bölünür ya abi bizim Karadeniz hani.
Öyle zaten.
Hepsi Deccalizme hizmet ediyor. Kimisi bunu bilerek yapıyor. Kimisi bilinçsiz dolaylı yoldan yapıyor. Ama bize burada düşen ne? Çoluğumuzu, çocuğumuzu, benim hep savunduğum şey şu. Çoluğumuzu, çocuğumuzu uyarmak, anlatmak, peygamber bak Allah ve peygamber inancını kaybetmemelerini sağlamaya çalışmak. Benim de takıldığım nokta tek burası.